Canlarım selam. Dolu dolu ama bir o kadar da yorucu, yoğun bir haftayı geride bıraktık. Evet, yeni bir hafta, yeni umutlar, yeni heyecanlar diyoruz. 29 Mart 4 Nisan programımıza birazdan değineceğim. Geçen hafta ya aslında bunu çoktandır bana söylüyordunuz. Hocam bir haftanın programını tamamen bize verin ki biz planımızı, programımızı, hangi gün hangi videoyu izleyeceğimize falan o şekilde bir plan yapalım, kendimize göre karar verelim diyordunuz. Geçen hafta hem YouTube'un topluluk kısmına bizim kanalın hem de Instagram'a atmıştım programımızı. Bu hafta da oralara atıyorum bu video yayınlandıktan sonra. Ama videoda da şöyle kısa kısa bir değineceğim şimdi. Programda neler yapacağız? 2 gün olan videolarda, bir gün olan videolarda ne yapmamız lazım falan hepsini konuşacağız şimdi, tamam mı? Ama şunu söylemek istiyorum programa değinmeden önce. Arkadaşlar son düzlüğe artık girdik. Maratonun boyu kısaldı artık. 3 aydan az bir zaman kaldı sınava ve bu süreçte bence verimli çalışmanın en önemli metodu planlı ve programlı gitmek. Tamam, mesela Eylül ayında biraz plansız, programsız, spontane, kervan yolda düzülür deriz biz Anadolu'da. Kervan yolda düzülür mantığıyla böyle bir şeyleri sürecin içerisinde karar veriyor ve hani ya bugün de şunu çalışayım, bugün de bunu çalışayım diye düşünüyor olabilirdiniz ama artık boy kısaldı. Artık maraton bitiyor. Artık sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. O yüzden arkadaşlar bütün planınızı, programınızı böyle düzenli, tertipli bir şekilde yapın ki ne zaman ne çalışacağınız belli olsun ki yaptığınız işten maksimum verim alın. Çünkü artık bir şeyleri telafi etmek için çok fazla vaktimiz yok arkadaşlar. O yüzden her yaptığımız iş maksimum verimde olsun, tamam mı? Gel şimdi programımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz limit türev integral kampındayız. Kitabımızdan ilerliyoruz. Türev kitap <laughs> türev pazar günü, yani 28 Mart pazar günü türevin 4. videosuyla 28 Mart haftasını tamamlıyoruz. 29 Mart pazartesi günü sabah saat 10'da türevin 5. videosuyla ilk haftaya başlıyoruz arkadaşlar. Türev 5 ve türev 6 aynı günde gelecek. Neden aynı günde gelecek? Çünkü uzunluğunu şu an videoların tam olarak hatırlayamadım ama şöyle bir şey var. Bunlar birbirlerine bağlantılı videolar. Türev 5'te türev süreklilik ilişkisine değineceğiz. Türev 6'da da parçalı mutlak değer fonksiyonu ve türevlenebilme ile ilgili bazı şeyler yapacağım. Yani bu aslında 5 ve 6 videolar bayağı bir birbirleriyle paralel. Sabah saat 10'da 5 videosunu izliyorsun. Sonra ben sana tekrar et dediğim soruları tekrardan çözüyorsun. Sonra o günle alakalı türevde türev 5'te verdiğim ödevi yapıyorsun. Daha sonra türev 6'ya akşam türev 6'yı izliyorsun ve türev 6 ile ilgili üzerine düşenleri yapıyorsun. Salı günü türev 7 videosu gelecek arkadaşlar. Türev 7 videosu yanlış hatırlamıyorsam hemen bakayım. Niye yanlış hatırlayayım ki? Değil mi? Kitap önümde yani. Hemen bakayım buradan. Evet, parçalı mutlak değeri yaptıktan sonra arkadaşlar Evet, L'Hopital kuralı, Le Hospital kuralına geçiyoruz. Türev 7. videoda. Salı günü sadece onunla ilgilenmeni istiyorum. Kitabından o soruların tamamını temizlemeni istiyorum. Daha sonra çarşamba günü sabah saat 10'da türev 8 videosu gelecek. Türev 8 videosunda artık, yani çarşamba günü bizim için çok önemli bir gün. Çarşamba günü bizim için tam bir milat arkadaşlar. Neden? Artık türev 1'i bitiriyoruz ve türev 2'ye geçiş yapıyoruz. Yani türevin geometrik kısmına başlıyoruz. Çarşamba günü türev 8'de yapacaklarım aslında birazcık türev 2'ye hazırlık. Biraz analitik geometri hatırlatmalarıyla ağırlıklı bir video olacak. Biraz da teğet türev ilişkisine değineceğim. Türev 8 çok önemli çünkü türev 1 ile türev 2'nin tam olarak ayrıldığı yer. Lütfen türev 8'i çok iyi anla ve söylediklerimi yapmaya çalış. Daha sonra çarşamba günü akşam çok isteyen arkadaşlar oldu. Hocam bize şu mutlak bölümün türevini, çarpımın türevini, şunların bir ispatlarını yapın. Bunlar nereden geliyor? Ben bunların çıkarılışlarını bilmek istiyorum diyen, yani Anadolu'da biz meraklısına deriz. Meraklısı olan arkadaşlar için çarşamba günü saat 7'de arkadaşlar türev ekstra, türevin ispatlarıyla alakalı bir video atacağım. İzlemek zorunda değilsiniz. Yani müfredatınıza dahil değil. Hiç kimse size üniversite sınavında ispat sormaz. Ama İzlerseniz iyi olur. Yani böyle hem kafanız dağılmış olur hem de böyle matematiğin büyüsüyle böyle bir aydınlanmış olursunuz arkadaşlar, tamam mı? Çarşamba günü de bu. Perşembe günü artık Nisan'a giriyoruz. Mart'ı kardeşim sen şöyle bir çekil, bir keyfine bak diyoruz ve Nisan'ı karşılıyoruz arkadaşlar. 1 Nisan Perşembe günü şaka gibi bir gün. Saat 10'da sabah türev 9 videomuz gelecek. Türev 9 videomuzda artık teğet normal denklemlerine gireceğiz arkadaşlar. Yani baya baya Perşembe günü türevin geometrik kısmına adım atmış olacağız. Perşembe günü saat sabah akşam saat 8'de de canlı yayın kampımızın 5. kısmını yapmış olacağız beraber. Biliyorsunuz canlı yayın kısmını bilmeyenler varsa hemen kanala girsinler, baksınlar oradan. Canlı yayın kampımızda ne yapıyoruz? Önce size süreli soru çözdürüyorum. Hangi yayınlardan? 3, 4, 5 orijinal 3D yayınlarından, 3 baba yayından çok güzel sorular seçip önce size çözdürüyorum süreli bir şekilde. Daha sonra cevaplarınızı girmeniz için anket yayınlıyorum. Daha sonra da hepsini tek tek kendim en ince ayrıntısına kadar çözüyorum. Çözmeden önce de hangi soruyu yüzde kaç kim çözmüş, kaç kişi boş bırakmış onların hepsini görebiliyoruz. Perşembe günü bu şekilde bitiyor. Cuma günü türev 10 videosunda türevin geometrik yorumuyla ilgili çok baba sorular. Artık türev 8'deki o az bir şey değindik dediğimiz türevin teğet türev ilişkisine artık türev 10'da kafadan böyle bodoslama giriyoruz arkadaşlar. Türev 10 videosu gerçekten bizi en zorlayıcı, belki de anlamamız noktasında bizi en çok zorlayan videolardan bir tanesi olacak. Ama anladığımız zaman da ve verilen ödevleri yaptığımız zaman da ve ben tekrar edin dediğim soruları tekrar ettiğiniz zaman da çok güzel olacak. Türevin geometrik yorumu çok güzel bir şekilde oturacak. Türev 10 videosu da uzun bir video olacak, tamam mı? Daha sonra Cuma günü saat 8'de akşam canlı yayın kampımızın 6.sını yapıyoruz. Bu sefer Perşembe günü TYT yapacaktık. Yapmış olacağız daha doğrusu. Cuma günü de inşallah diyelim. Bir ölmez sağ kalır isek. Cuma günü de arkadaşlar canlı yayın kampı 6'da AYT yapacağız. AYT buradaki soru sayılarını buraya yazmadım. Çünkü 10 olabilir, 15 olabilir, 20 bazen fazla oluyor ama 10 ile 15 arası bir şey olacaktır. Canlı yayın kampı 6'daki AYT'ye arkadaşlar 3 tane limit ve türev sorusu koyacağım. Bir limit, 2 tane de türev sorusu koyacağım. Ve soru seviyelerini bir önceki kamplara göre gittikçe arttırıyorum. Ona göre yani dikkat edin oraya, tamam mı? Cumartesi günü türev 11 videomuz gelecek arkadaşlar. Türev 11 videosunu hemen bakalım. Türevin geometrik yorumundan sonra karşımıza ne geliyor arkadaşlar? Evet. Türevin geometrik yorumundan sonra artan azalan fonksiyonlar. Cumartesi saat 10'da türev 11 videosunda artan azalan fonksiyonlar. Bir fonksiyon nerede artan, nerede azalan, onların tamamını anlamış olacağız. Türev 11 videosu da önemli ve uzun soluklu bir video olacak. Dikkatli dinle o videoyu. Daha sonra cumartesi günü saat 7'de son 3 ayımızı nasıl planlamamız gerektiğini, son 3 ayda Mert Hoca size ne tavsiye ediyor? Hani ne yapsanız iyi olur bana göre, tabii benim naçizane fikrim. Onunla alakalı bir video atacağım arkadaşlar. Biraz yönlendirme, biraz rehberlik, hafif motivasyon tarzında bir video olacak. Size son 3 ayınızda 3 ayınızı nasıl planlamanız, ne kadar verimli bir şekilde planlayabileceğinizle alakalı ufak böyle tiyolar vereceğim, tamam mı? Pazar günü yine bu haftada türevle alakalı iki video yükleyeceğimiz ikinci gün pazar günü. Pazar günü saat 10'da türev 12 videosu gelecek. Ekstremum noktalar 1. Pazar günü saat 17'de 19'da da türev 13 videosu gelecek. Ekstremum noktalar 2. Ekstremum noktaları tamamen pazar günü halletmiş olacağız. Bugün de size verdiğim ödevler çok önemli. Bu ödevleri mutlaka ve mutlaka yapın arkadaşlar ve derslerde tekrar edin dediğim soruları da mutlaka tekrar etmeyi unutmayın diyeceğim ve pazar günü saat 19'da inşallah türevin 13 videosuyla noktayı koyacağız. Önümüzdeki haftada zaten yani Nisan 5 ile 12 arasında da türeve noktayı koyup artık integrale doğru yavaş yavaş geçiş yapmış olacağız arkadaşlar, tamam mı? İnşallah sizin için çok verimli, çok güzel bir hafta olur. Dediğim gibi artık zamanınızı boşa harcamayın. Boşa geçecek zaman işi artık bitti. Tabii yani böyle sabah, öğle, akşam, uyurken, uyandığında her dakika ders çalışın demiyorum tabii ki. Kendinize de zaman ayırın bu süreçte. Yoksa Ya senenin sonunu 3 ay bile kalsa göremezsiniz ama artık boşa geçecek zamanımızın çok olmaması lazım. Kendimize tamamen derslere odaklamamız lazım. Bununla alakalı geniş bir planlama tavsiyesini de dediğim gibi cumartesi günü saat 7'de veriyor olacağım. Tamam mı gençler? O zaman dediğim gibi hepinize verimli güzel bir hafta olsun. Bu haftayı ben Dünya Türev Haftası ilan ediyorum arkadaşlar. Çünkü genelde türev ağırlıklı bir çalışma olacak. Ama gerçekten ben kampın çok güzel gittiğini, LTİ kampının çok iyi gittiğini düşünüyorum. Öğrencilerimle de konuşuyorum. Fikir alışverişinde bulunuyorum. Yani böyle samimiyetine güvendiğim, beni böyle rahatlıkla eleştirebilecek öğrencilerimle de konuşuyorum. Ve hepsinden olumlu güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. İnşallah bu işe de Mert hocanız da sizi bu işten güzel bir şekilde ayıklayacak, tamam mı? Önümüzdeki haftanın programı ile alakalı tavsiyeleriniz olursa, programa eklemek istediğiniz şeyler, eklememi istediğiniz şeyler ya da çıkarmamı istediğiniz şeyler, size uymayan şeyler, saatler, günler, videolar, videos, yani ne olursa olsun yorumlarda konuşalım. Ben bu kanalı açtığım günden bugüne kadar hep sizin yorumlarınızla ilerlettim. Yani bir limit türev integral kampı yapıyorsak sizin yorumlarınız, yani siz istediniz diye oldu. Polinom kampı yaptık, fonksiyon kampı yaptık, siz istediniz. Permütasyon kombinasyon yaptık, siz istediniz. Problem yaptık, siz istediniz. AYT 70 gün olsun dediniz, 70 gün yaptık. TYT işte 6 hafta olsun dediniz, 6 hafta yaptık. Yani bunların hepsi sizden geliyor arkadaşlar. Siz yorumlarınızı esirgemedikçe Mert Hoca da sınavın son gününe kadar size destek olmaya, içerikler üretmeye, sizin yanınızda olmaya elinden geldiğince devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.